Final Yayınları Final Evinizde programını sunar.
Sevgili öğrenciler merhaba. Ben matematik öğretmeni Burhan Umrak. Bugün 8. sınıf derslerimize genel soru çözümlerimize devam ediyoruz. İlk sorumuza baktığımızda bir olasılık sorumuz var. Sorumuzda öncelikle bir tablo verilmiş. Tablo bir sinema kanalının günlük programı olarak verilmiş. Sinema kanalının günlük programında saatler ve filmlerin türleri bütün gün için belirtilmiştir. Sinema kanalının programında son 3 filmin türüne ait bilgi verilmemiştir. Baktığımızda da zaten bilgi alınmadı olarak verilen son 3 filmin türünü, çünkü bunlar film türü olarak veriliyordu, türünü bilmiyoruz. Fakat Aydın programı yayınlanacağı gün TV kanalında en çok aksiyon, en az dram türünde film olasılığının olduğunu ve aksiyon, dram ve komedi dışında bir film türü olmadığını biliyor. Aydın'ın bugüne ait sinema kanalında rastgele seçeceği bir filmin komedi türünde olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi öncelikle benim burada dram, aksiyon ve komedi türlerine ait belirtilenler arasında kaçar tane olduğunu bulmam gerekiyor. Dram olarak baktığımda öncelikle 1, 2 ve 3 tanenin şu anda mevcut olduğunu görüyoruz. Aksiyon olarak ise 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 filmin olduğunu, komedi olarak ise sadece 12.55'te verilen filmin olduğunu görüyoruz. Yalnız sorumuzda en çok aksiyon, en az ise dram olduğunu söylemektedir. Yalnız bu şu ana kadar belirtilenlere baktığımızda dramdan 3 tane, komediden 1 tane var. Yani dramın en az olması gerekiyor. Elimizde bilgisi olmayan 3 farklı filmimiz var. Bu 3 farklı filmimizin de ancak ve ancak komedi dalında olduğu takdirde dramın diğerlerinden daha az olduğunu görebiliyoruz. Eğer sondaki belirtilmeyenin üçü birden komedi olduğu takdirde komedi 4, dram 3 olacağı için aksiyon en fazla, dram en az olacaktır. Son durum olarak komedide 4 filmimiz mevcuttur. Sorumuzda ise rastgele seçeceği bir filmin komedi türünde olma olasılığı dediğinde komedi türünü toplam türe bölmem gerekiyor. Baktığımızda bir gün içinde yayınlanan filmlere baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 tane film yayınlanacağını, yani 14'ün içinden sadece 4'ünün komedi olduğunu ki bunun da 2 bölü 7'ye yani C seçeneğine karşılık geldiğini görüyoruz. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Bir diğer sorumuzda ise öncelikle bir bilgimiz var. Bir veri grubundaki değerler küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortada bulunan veriye medyan denir diyor. Veri grubundaki terim sayısı çift ise ortada yer alan iki verinin toplamının yarısı benim için medyandır. Medyan konusunu 7. sınıfta görmüştük arkadaşlar. Bildiğiniz gibi medyan konusunda verilen veriler küçükten büyüğe doğru sıralandığında eğer tek sayıya ait bir veri grubu varsa ortadaki medyan iken çift sayıya ait olduğunda ortadaki iki tanenin aritmetik ortalaması alınıyor ki bilgi olarak da verdiği kısım tam olarak da bu. Beste yanda yazılı olan köklü ifadelerin en yakın olduğu tam sayılarla bir veri grubu oluşturuyor ve bu veri grubunun medyanını bulmak istiyor. Buna göre bestenin medyan olarak bulduğu sayı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle sayımıza baktığımızda ilk sayımız olarak 4 kök 6'yı alalım. 4 kök 6'nın hangi tam sayıya yakın olduğunu bulmamız gerekiyor. 4'ü kökün içerisine aldığımızda 4'ün karesi olacağını ve 6 ile çarpıldığında 16 çarpı 6'dan kök 96'ya, kök 96'nın da kök 81 ile kök 100 arasında 100'e daha yakın olduğundan 10 olarak yaklaşık olarak alınacağını biliyoruz. İkinci olarak 3 kök 7'yi alalım. 3 kök 7 sayısında da bu sefer 3'ün karesi çarpı 7 yani 9 çarpı 7'den kök 63 sayısını kök 64'e yakın olduğundan yaklaşık olarak 8'e karşılık geldiğini. Kök 72'yi direktmen alıyoruz. Kök 72'ye de baktığımızda kök 72 kendisinden bir önceki kök 64 ile kendisinden bir sonraki kök 81 arasında olduğunu, 64'e 8 birim, 81'e 9 birim olduğu için 8'e daha yakın olduğunu söylemiş olabiliriz. 6 kök 5 için ise 6 kök 5 için ise bu sefer 6 içeriye aldığımda 36 çarpı 5 ifadesini görüyorum. Onun da 180'e, Kök 180'in de kök 169 ile 196 arasındaki bir sayı olduğunu, kök 169'a daha yakın çünkü arasındaki mesafe 11 birim iken diğeriyle olan 16. Yani 169 13'ün karesi olduğu için 13'e daha yakın olduğunu, 5 kök 2 için 25 çarpı 2 yani kök 50, onun da kök 49'a yakın olduğu için 7 olarak yaklaşık değerini alıyoruz. 8 kök 3'e baktığımızda 64 çarpı 3 ifadesini, 64 çarpı 3 ifadesinde de 192'ye karşılık geldiğini ki bunun da biraz önce yukarıda gördüğümüz 196'ya daha yakın olduğunu, yani bunun da yaklaşık olarak 14 olarak alınabileceğini, 4 kök 5'te 16 çarpı 5'ten kök 80 ifadesini ki bunun da 9'a yakın olduğunu görüyoruz. Kök 81'den son olarak da kök 36 sayısını, kök 39 sayısını kök 36'ya yakınlığından dolayı yaklaşık olarak 6 alabileceğimizi görüyoruz. Sorumuzda küçükten büyüğe doğru sıralanması gerektiğini ve ortada iki tanesini almamız gerektiğini bildiğimiz için sayılara baktığımızda 8, 2 tane 8, 1 tane 10, 13, 7, 14 ve 9 sayılarını ayrıca 6 ile beraber başladığında 6, 7 ifadelerimizi yazıyoruz. Küçükten büyüğe doğru. 2 tane 8'imiz var. 1 tane 9'umuz, 1 tane 10'umuz, 1 13'ümüz, 1 de 14'ümüz var. Baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 yani çift olduğu için 3 tanesi solda, 3 tanesi sağda olacak şekilde ortada yer alan iki sayının toplamının 2'ye bölümünde 8 artı 9'u 2'ye böldüğümüzde 17 bölü 2 yani 8,5 sayısının medyan olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Seçeneklerimize baktığımızda da 8,5 ifadesi A seçeneğinde yer aldığı için doğru seçeneğimiz A'dır arkadaşlar.
Cebirsel ifadelerle alakalı bir diğer sorumuzda ise yandaki çarkta birincisi sola doğru hareket ederken ikincisi sağa doğru hareket eden iki farklı çarkı görüyoruz. Bu iki çark aynı anda dönmeye başlamakta ve bir tam turu eşit sürelerde tamamlamaktadır. Baktığımızda her biri eşit bölmelere ait olduğuna göre her bir bölme arasındaki geçişleri de yine birbirleriyle eşit olacaktır. Çarklar dönerken üçgen biçimindeki ibrelerin uçlarının gösterdiği bölmelerde yazılı olan cebirsel ifadelerin çarpımının sonucu sonuç ekranında görünmektedir. Yani çarklar dönerken ibrelere karşılık gelen sayıların çarpımı sonuç olarak görülüyor. Buna göre aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi sonuç ekranında görünen cebirsel ifadelerden biri değildir diyor. Sorumuza baktığımızda öncelikle birinci çarkın sola doğru, yani sola doğru döndükçe öncelikle x eksi 2, daha sonra sola doğru döndüğünde x artı 4'ün, sırasıyla x eksi 1'in, daha sonra x eksi 3 olacak şekilde döndüğünü görüyoruz. Bu şekilde yazacak olursak ilkini x eksi 2, birinci çark için söylüyoruz tabii ki bunu. İkincinin x artı 4, birinci çark olarak yazalım. Daha sonra x eksi 1 ve x eksi 3 ve son olarak da x artı 2 ve x artı 1'in sırasıyla birinci çarktaki ibreye karşılık geleceğini görüyoruz. İkinci çarkta ise bu sefer sağa doğru döndüğünden ilk olarak x artı 1'den sonra bu sefer sağa doğru döndüğünden x artı 3'ün ikinci, x eksi 6'nın üçüncü, x artı 4'ün dördüncü, x eksi 1 ve x eksi 5 olarak devam ettiğini görüyoruz. O zaman öncelikle x artı 1'i ve x artı 3'ü ikinci çark için alacağız. X artı 1 ve x artı 3'ten sonra x eksi 6 ve x artı 2 ve son olarak da x eksi 1 ve x eksi 5 sayılarını görüyoruz. Soru kısmında çarklar dönerken üçgen birimlerinin uçlarını gösterdiği birimlerin birbirleriyle çarpılacağı ve aynı zamanda bu iki çarkın aynı anda dönmeye başlayıp bir tam turu da aynı sürede tamamladığını, dolayısıyla da her bir ifadenin sırasıyla yazıldığında karşılıklı olarak birbirlerine denk geleceğini ve sonuç ekranında yazılabilmesi için de bu cebirsel ifadelerin tek tek çarpılması gerektiğini görüyoruz. Yani bu çarpımlar sonucunda oluşacak her bir sonuç ekranda görünecektir. Sonuç olarak baktığımızda Birinci ifade için x eksi 2 ile x artı 1'i çarpmak demek, birinci ifadedeki ilk terimin ikinci ifadedeki iki terimle de çarpılması, yani x kare artı x. Aynı şekilde yaptığımızda ikinci terimin de diğerleriyle çarpılması anlamına geliyor. Eksi 2x eksi 2, yani sonuç ekranında benzer ifadeleri de en sade haliyle yazdığımda x kare eksi x eksi 2 ifadesini görüyorum. Aynı işlemi diğerleri için yaptığımda bu sefer x ile x'i çarptığımda x kare, 3 ile çarptığımda 3x, 4'ü x ile çarptığımda 4x, 4'ü 3 ile çarptığımda 12 ifadesini görüyorum. Burada da benzer terimleri topladığımda x kare artı 7x artı 12 ifadesinin ikinci sonuç olarak göründüğünü, işlemlere devam ettiğimde x kare eksi 6x eksi x eksi 1 ile de eksi 6 çarptığımda artı 6 sonucunda x kare eksi 7x artı 6 ifadesini, bir diğerinde x kare x ile x'i çarpıyorum. X ile 2x'i çarptım 2x, x ile 2'yi çarptım 2x, eksi 3 ile x'i çarptım eksi 3x, eksi 3 ile de 2'yi çarptığımda eksi 6'dan x kare eksi x eksi 6 ifadesini, x artı 2 ile x eksi 1'i çarptığımda da x ile çarptığımda x ile x'i çarptım x kare eksi x artı 2x, 2 ile de eksi 1'i çarptığımda eksi 2 sonucunu görüyorum ki bu da benim için x kare artı x eksi 2 anlamına geliyor. Son olarak da x'i çarptığımda x kare eksi 5x artı x eksi 5 ifadesini görüyorum. Bu da sonuç olarak bana x kare eksi 4x eksi 5 sonucunu veriyor. Sorumuza döndüğümüzde bulduğumuz sonuçlardan hangisi yoktur dediğimizde x kare artı 7x artı 12'nin ikinci sonuçta, x kare eksi x eksi 6'nın dördüncü sonuçta, x kare eksi 4x eksi 5'in son sonuçta. Fakat baktığımızda x kare artı x, x kare artı x artı 2 ifadesinin yukarıda yer alan hiçbir sonuçta olmadığını görüyoruz.
Bundan dolayı ki D seçeneği benim için doğru seçenek olmuş oluyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuzda ise köklü ifadelerle ilgili bir yaklaşık değer sorumuz var. Disk atma sporu bir diskin bir daire içerisinden belli bir açı ile saha boyunca atılmasına göre yapılan bir spordur bilgisi verilmektedir. Bu sporla alakalı başka bilgiler de veriyor. 1 ve 2 kilogramlık ağırlıklarda bulunan yapısal şeklinden dolayı disk adını alan cismin atılmasıyla gerçekleşen sporda dünya rekoru 74 metre 8 santimetre ile Alman Jürgen Schutz'a aittir. Buna göre aşağıda metre cinsinden verilen mesafelerden hangisi resmi bir disk atma yarışmasında yarışan bir yarışmacıya ait disk atma mesafesi olamaz diyor. Mantık olarak baktığımızda resmi yarışmalarda atılan en büyük mesafenin, disk olarak atılan en büyük mesafenin 74 metre 8 santimetre ile bir sporcuya ait olduğu verilmiştir. Bundan dolayı 74 tam 08 metreden daha büyük bir mesafe şu ana kadar kaydedilmemiştir. Bundan dolayı ki aşağıda verilen 10 kök 35, 25 kök 6, 10 kök 55 ve 30 kök 5 sayılarının yaklaşık değerlerinin 74 tam 08 sayısından daha büyük olma ihtimali yoktur. Burada 74 sayısının yaklaşık olarak bunu 74 olarak alırsam 74 sayısının karekök içerisindeki değerini bulabilmek için 74'ün karesini alırım. Yani 74 ile 74'ü çarparım. Çarpma işlemini yaptığımda 4 kere 4 16'dan 296 sayısını görüyorum. Yine 28'den elde var 2, 51 sayısıya topladığımda ifadenin 5476'ya karşılık geldiğini görüyorum. Yani seçeneklerde verilecek ifadelerden herhangi birinin yaklaşık olarak kök içindeki 5476 sayısından büyük olmaması gerekiyor. A seçeneğine baktığımızda 10 sayısını karekökün içerisine aldığımda onun karesi 100 olduğundan 35'e 100'ü çarptığımda 3500 sayısını görüyorum. B seçeneğine baktığımda kök içerisine aldığımda 25'i kök içerisine aldığımda 625 sayısını görüyorum ki 625'i 6 ile çarpmam gerekecek. Çarptığımda 30, 15, elde var birden dolayı 3600, 50, 3750 sayısını görüyorum.
Yaklaşık olarak 3750 sayısına karşılık geldiğini gördüm. C seçeneğinde 10 sayısını yine kökün içerisine aldığımda 100'e çarpacağımdan 5500. C'den sonraki D seçeneğinde ise 30'un karesinden yani 900 çarpı 5'ten kök 4500 ifadesini simgelediğini görüyoruz. Seçeneklerimize baktığımızda kök 5476 sayısından A seçeneğinin, B seçeneğinin ve D seçeneğinin daha az iken 5500 olarak verilen C seçeneğinin daha büyük olduğunu, yani bu ifadenin benim için olanaksız olduğunu görüyorum ki doğru seçeneğim bundan dolayı C seçeneği oluyor. Bugünkü dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.